Merhaba canlar. Bugün sizlere gene güzel bir videoyla karşınızda çıktık. Bugünkü videomuzun amacı arkadaşlar bazı uygulamaları telefonunuzdan kaldırmak. Yani sosyal medya uygulamalarınız olabilir ya da YouTube olabilir ya da işte bazı uygulamalarınızı otomatikman telefonunuzdan silmiyorsunuz ancak gizliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ondan bahsedeceğiz. Şimdi biliyorsunuz Samsung kullanıcıları vardır belki bizi izleyenler arasında. Samsung'da Samsung Knox diye bir uygulama var. Gizli dosya uygulaması. Onda mesela bir şifre koyuyorsunuz dosyadan. Sadece o şifreye girdikten sonra gizli uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Ama iPhone'da gördüğünüz gibi şu anda bakın Instagram, Facebook, YouTube, Snapchat hepsi burada arkadaşlar. Bunları şimdi telefonumuzdan saklayacağız. Yani bunu hangi amaçla kullanırsınız artık onu siz bileceksiniz. Ancak bu telefonla bu uygulamaları hop gizli bir dosya gibi saklayacağız ve istediğimiz zaman da geri telefonumuza nasıl getireceğiz ondan bahsedeceğim. Şimdi bakın burada YouTube var, YouTube uygulaması var. Burada işte sosyal medya uygulamaları var. Bunları nasıl telefonumuzdan abrakadabrayla yok edeceğiz. Şimdi gelin bunu gösterelim. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada ekran süresi var, tıklıyorsunuz. Burada aşağıda içerik ve gizlilik sınırlamaları var. Orayı tıklıyorsunuz. Burada içerik sınırlama var. Orayı tıklıyorsunuz. Ekran parolası soracaktır arkadaşlar. Yoksa telefonunuzda bunu oluşturun. Çünkü bu sizin güvenliğiniz için olacak. Lazım. Ben hemen kodumu giriyorum. Burada artık bir takım uygulamalarla ilgili içerik izinleri veriyorsunuz. Burada siz uygulamalar kısmı var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Burada şimdi 17 artı yaş seçerseniz bir takım şeylere izin veriyor. Mesela YouTube, sosyal medya uygulamalarına izin veriyor. Sizin burada 9 ya da 12 yaşı seçebilirsiniz. 12 yaşta da gene sosyal medya bazı uygulamalara izin veriyor. Ama 9'u tıkladığınızda yaş sınırı koymuş oluyorsunuz otomatikman aslında telefonunuza. Sizin buradaki olan sosyal medyadaki uygulamalarınız YouTube dahil olmak üzere telefonunuzda saklıyor. Bakın şu anda YouTube vardı, Facebook vardı, Instagram vardı. Hepsi gitti. Gördüğünüz gibi telefon sadece bir telefon özelliğine dönüştü. Hiçbir özelliği gözükmüyor arkadaşlar şu anda. İşte bir internete giriyorsunuz falan. Gördüğünüz gibi yani çocuğunuza verdiğinizde gönül rahatlığıyla işte istediğini yapabilir. Oyunları dahi kaldırdı arkadaşlar. Yani aslında çocuğunuz telefonu eline aldığında sadece bir telefon olduğunu görecek. Yani bu şekilde de biraz daha güvenli hale getirebilirsiniz. Ya da istemediğiniz uygulamalarınızı kimsenin görmesini istemiyorsanız sosyal medya uygulamalarınızı otomatikman saklamış oluyorsunuz. Şimdi gelin geri getirelim bu uygulamaları. Bakın bir daha göstereyim ben size. Ekranda hiçbir şey yok arkadaşlar.
Bir sosyal medya uygulaması yok. Şu anda geri giriyorum. Aynı yere arkadaşlar ekran süresi, içerik ve gizlilik sınırlamalarına giriyorsunuz. İçerik sınırlama kısmını tıklıyorsunuz. Ekran parolasını giriyorsunuz. Ondan sonra uygulamalar kısmında buraya uygulamalara izin ver kısmını tıkladığınızda arkadaşlar tekrardan çıkıyorum. Bakın Facebook geldi, Instagram geldi gördüğünüz gibi. Sosyal medya uygulamaları geldi, YouTube geldi, WhatsApp geldi. Geri bütün uygulamalarınızı silmeden geri telefonunuza gelmiş oldu. Şimdi belki soranlar olabilir ya da işte merak edenler olabilir. Abi biz bunları sakladığımızda mesela beni biri ararsa, WhatsApp'tan bir şey gönderirse ya da bir bildirim alamayacağım mı, alacağım mı, sakladım ama bir bildirim gelecek, gelmesini istemiyorum diyorsanız hemen onun da cevabını vereyim. Arkadaşlar saklamış olduğunuz, izin vermediğiniz uygulamalar otomatikman bloklamış oluyor telefon. Yani güvenli klasör gibi düşünün. Güvenli kısma alıyor. Hiçbir şekilde uygulamanızı size bildirim göndermesine dahi izin vermiyor. Ta ki siz tekrardan izin verene kadar. İzin verdikten sonra tekrardan uygulamalarınızda gelen aramaları, işte ne varsa hepsini tekrardan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit ve etkili. İşte iPhone'da abi bunu da yapabiliyor muyduk diyenler için yapılabiliyormuş arkadaşlar. Aslında çok fazla özellikler var. Bunları sizlere tek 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 video video anlatıyorum ki işinize yarayacağını düşündüğüm için bu videoları hazırlıyorum. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni güzel videolarla karşınıza çıkıncaya kadar kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.